Vizyon Karavan 5 metre 30 santim 1 ton 200 kilogram bir çekme karavanla gelmiş. İçerisinde 6 kişinin yaşam alanı mevcut. Hemen şöyle şunu göstermek istiyorum. En önemli noktalardan bir tanesi baştan sona her şey stabilizatör de dahil Knot'tan yapılmış. Depolama alanımız burası. Camlarımız Berhimi'den kullanılmış ki ön camımızdaki şu eğimi fark ettiniz mi? Çok güzel. Alüminyum ofrajdan yapılan bir dış kabuğumuz var. Hemen şöyle gidelim. Ne var burada? Hartal kapımız mevcut. İstediğiniz zaman yarım açık olarak da kullanabiliyorsunuz. Tentemiz ithal. İçeriye girelim bakalım bizi neler bekliyor. Sol tarafta hemen iki kişinin yatabildiği bir ranzalı sistemimiz var. İki kişi burada. Evet. Burada bir oturma grubumuz var. Masa aşağı indiği zaman yatak olabiliyor. İki kişi burada ve arkada sabit bir yatağımız var. İki kişi de orada. 6 kişinin yaşam alanına sahip bir karavan yapmış Vizyon Karavan. Oturma grubumuzun altındaki sandık depolama alanı çok şık olmuş. Mutfak raflarımız oldukça geniş. Kilit sistemiyle açıyorsunuz. Mutfağımız bu şekilde yerini almış. Şurada uzatma bir tezgahla mutfakta daha rahat çalışabiliyorsunuz. Turumayla ortamı ısıtıyorsunuz. Turuma boilerle de suyunuzu ısıtabiliyorsunuz. Her yerimiz saklama alanı olmuş. Bu şekilde baharatlıklarımız da mevcut. Buzdolabımız hemen burada 12 ile çalışabiliyor. Camlarımız gerçekten çok şık. Yatak başına da bayıldım. Hemen şu tarafa dönüyoruz ve banyoya doğru ilerliyoruz. 800 bin liranız varsa bu güzel karavana sahip olabilirsiniz. Kasetli bir tuvaletimiz Free Camp'ın, Berhimi'nin yine camları berber musluğuyla uzatabildiğiniz kadar uzatıp banyo yapabileceğiniz bir alan. Aynalı bir dolabımız, hemen arkasını raf olarak da kullanabiliyorsunuz. Mobilyalarımız İtalyan kavak kontradan yapılmış. Şu detay çok hoşuma gitti. Raflarımızda da kilit sistemi bu şekilde ve gerçekten raf gibi değil de farklı bir şekilde durmuş. Evet, Vizyon Karavan'ın bu güzel karavanı ben çok beğendim. Siz ne diyorsunuz? Fiyat performans nasıl olmuş? Sizin olsun mu?